Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Android cihazlarımıza POP3 mail kurmayı anlatmaya çalışacağım. Daha önce yayınladığım videoda iPhone cihazlarımıza POP3 hesabı kurmayı göstermiştim. Videonun üst kısmında bilgi üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi bu Android telefonlarda belki hatırlayanlarınız olur. Eski Android sürümlerinde çoğu Android cihazın kendi özel mail uygulaması olurdu. Samsung'dan örnek vereyim. Samsung'un direkt kendi mail uygulaması vardı. Ama Android sistemler güncellendikçe bu mail yazılımını kaldırdılar ve tüm Android cihazlarda yüklü olarak, varsayılan yüklü olarak gelen Gmail uygulamasını koydular. Siz tabi tercihinize göre başka bir e-posta istemci yazılımı indirip POP3 hesabınızı oraya da kurabilirsiniz. Fakat ben bugün sizlere direkt ekstra bir yazılım kurmadan, ekstra bir uygulama gerek kalmadan Gmail uygulaması üzerinden POP3 hesabı kurmayı göstereceğim. iPhone cihazı için çektiğim videoda da bahsettim. Yine ben örnek veriyorum, Natro üzerinden aldığım mail hizmetimi kurmayı anlatacağım. Yine bu POP3 kurulumu ile ilgili bana sorular geliyor. Videoyu da bu yüzden oluşturuyorum. Hazırsanız işlemlere başlayacağım. Arkadaşlar başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu izledikten sonra eğer beğenirseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olun. Yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Size faydası olursa lütfen siz de çevrenize paylaşın. Evet, şimdi işlemlere başlıyorum. Şimdi ilk önce yapacağımız işlem şu. Gmail uygulamasını açıyoruz. Açtıktan sonra burada mevcut olan zaten Android cihazlarda bireysel Gmail adresiniz mutlaka olacaktır. Sağ üst köşedeki yere tıklıyorsunuz. Burada ekli hesapları görebilirsiniz. Ben aşağıdan başka bir hesap ekle diyorum. Önüme böyle bir sayfa açılacak. Google, Outlook, Yahoo, Exchange ile şu anda bir işimiz yok. Biz diğer kısmına basıyoruz. Buraya e-posta adresinizi yazacaksınız. Ben daha önce oluşturduğum için burada direkt hesap yazıp sonraki diyorsunuz. Daha önceki iPhone videosunda anlattığım gibi imap ve POP3 arasındaki farkı o videomda anlatmıştım. Şimdi ben POP3'ü seçiyorum. Buraya şifremi yazıyorum. Sonraki diyorum. Önüme gelen sunucusu ayarları bölümünü çıkarıyor. Ben dediğim gibi Natro'dan hizmet aldığım için Natro bilgisini gireceğim ben. Siz kendi bireysel POP3 hesabınızı ya da şirket hesabınızı girerken gerekli bilgileri öğrenmeniz gerekiyor. Yani sunucu kısmı bilgilerini öğrenmeniz gerekiyor.
Natro için bunu yazıyoruz. Şimdi burada e-postayı sunucudan sil seçeneği var. Bunu biz daha önceki videomda bahsettiğim gibi genelde hiçbir zamanı seçiyoruz ki sunucuda mailler her zaman kalsın. Çünkü telefonun başına herhangi bir şey gelebilir. Buradan sildiğiniz zaman sunucudan da siler ve mailiniz kaybolmuş olur. Bunu yapmıyoruz. Bir sonraki sayfada giden kutusu ayarları var. Yine burada kullanıcı adı ve parola otomatik geliyor. Yine SMTP sunucusuna gelen sunucusuna yazdığımız gibi yazıyoruz. Mail nokta. Ben hızlıca gireyim. Mail.kurumsaleposta.com sonraki diyoruz. Burada şu anda hesabımızı ekledi. Burada e-postayı ne kadar sıklıkta senkronizasyonu, yani Outlook'lardaki gönder al seçeneği gibi bir 15 dakika, hiçbir zaman 30 dakika, saatte bir, bu sizin tercihinize kalmış. Bu bildirim ayarları da sizin tercihinize kalmış. Sonraki diyorsunuz. Şu an hesabı ekliyor. Hesabı eklemeyi bitirdi. Mail adresinizi ve isminizi otomatikman getirdi. Sonraki diyorsunuz. Ve şu an hesabınız eklenmiş oldu. Bakın yine bu yukarıdaki hesap resmine tıklayarak hesabınız arasında geçiş yapabilirsiniz. Mailleriniz bu şekilde önünüze çıkacak. Daha önceki videoda bahsettiğim gibi yine bu Android cihazlarda da POP3 hesabı ekledikten sonra Natro için konuşuyorum. SSL sorunları yaratabilir. Bunu da kapatacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Şöyle basıyoruz. Yine üstteki profil resmine. Bu cihazdaki hesapları yönet diyoruz. Önünüze böyle bir seçenek çıkıyor. Kişisel POP3'ü az önce eklemiştiniz. Seçiyorsunuz. Pardon. Baştan alayım. Bu cihazdaki hesapları yönet. Kişisel POP3'ü seçiyorsunuz. Hesap ayarları. Az önce eklediğiniz hesabı ekliyorsunuz ve burada aşağıda gelen sunucusu ayarlarına basıyorsunuz. Bakın burada SSL otomatikman açık geliyor. Bunu yok diyorsunuz. Bağlantı noktası otomatikman 110 oldu. Tamamlandı diyorsunuz. Giden ayarlara basıyorsunuz. Buradaki SSL'i de yok diyorsunuz. Otomatikman 587 oldu. Tamam diyorsunuz. Ve şu anda ayarlarımız oldu. Ve e-posta hesabımız eklenmiş oldu. iPhone cihazlarda bir önceki videomda bahsettiğim gibi Android cihazlarda maalesef POP3 mail atarken kendinize gizli kopya otomatik gönderme seçeneği maalesef yok. Bunu buradan mail gönderirken göz önünde bulundurun. Manuel kendinizi gizli kopya alıcılarına ekleyin ki mail kaybı yaşamayın. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.